İyi ki doğdun ben. İyi ki doğdun ben. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun ben. Doğum günüm kutlu olsun. <laughs> Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. Ben büyüdüm artık. otuz bir yaşıma girdim, yaşlanıyorum. Bu tabii ki şaka amaçlıydı. Şöyle bir açılış yapayım dedim. Hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. İyi ki buradasınız. İyi ki beni izliyorsunuz. Evet, iyi ki doğmuşum. İyi ki varım. Kendimi çok seviyorum. Beni sevenleri seviyorum. Sevdiklerimi seviyorum. Çok seviyorum. Hepinizi, kendimi de seviyorum. İyi ki doğmuşsun. otuz bir yaşıma girdim arkadaşlar. dokuz sene sonra kırk yaşına giriyorum. Yaşlanıyoruz. Ama ne yalan söyleyeyim, kendimi hiç otuz bir yaşında gibi hissetmiyorum. Hala kendimi böyle, e, yirmi iki yirmi üç civarında hissediyorum. E, bu tabii ki önceden böyle değildi. Önceden kendimi daha çok yaşlı hissediyordum. Kilolu zamanlarımda. Ama şimdi, e, çok fazla kendimi genç hissediyorum. Enerji doluyum. İnşallah böyle de kalır. Yaşlanmayız. Yaş ilerle, yaşımız ilerlesin sayı olarak da ama ruhumuz genç kalsın, değil mi? Evet arkadaşlar, kendinizi sevin. Kendinizle barışık olun, kendinizle mutlu olun diyoruz ve doğum günümü kutluyorum. İyi ki doğmuşsun. Öpüyorum kendimi kocaman kocaman. Evet. Bugün ayın yirmisi. Bugün benim doğum günüm. Burada bir hatıra kalsın arkadaşlar. otuz bir yaşıma girdim. Sabah doğum günümü kızlarım kutladı benim. Ee, hemen uyandıklarında anne iyi ki doğdun, seni çok seviyoruz dediler. Bana hatta resim yapmışlar. Doğum günüm için hazırlık yapmışlar. Hatta resimleri orada sonra gösteririm size de. Ee, ondan sonra kocacığım kutladı doğum günümü. Sonra sıra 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 doğum günü mesajları geldi. Ee, teşekkür ediyorum herkese. Daha da gelir diye ümit ediyorum doğum günü mesajlarım. <laughs> Evet arkadaşlar, tamam, uzatmaya gerek yok. Tamam artık. Şeyi sevindirik olmaya gerek yok değil mi arkadaşlar? Herkesin doğum günü oluyor sonuçta. Bunda bir şey yok. Evet. Ne yapıyoruz? Ben bugün e, kızları bıraktım, eve geldim. Doğum günümde evin işini yaptım. Evi süpürdüm. Tuvaleti hallettim. İşimi bitirdim. E, ama ondan sonra devam iş yapmayacağım. E, çünkü bugün benim doğum günüm. <laughs> E, şey, kendime izin verdim. Bugün de iş yapmayacağım. Bugün kendime keyif yapıyorum. Ee, ama şaka bir yana, e, bugün başım ağrıyor. Gerçekten e, kötü kötü başım ağrıyor. Ağrı kesici yuttum ama daha hala geçmedi. Böyle bir ağrı var. Ağrı kesici yuttum. İnşallah geçer. Çünkü bayağı bir rahatsız ediyor beni. Ben şimdi kendime kahvaltı hazırlıyorum. Acıktım.
Tost yaptım arkadaşlar salamla. Şimdi ekmeğimi hazırlayacağım. Kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra keyif yapacağım. Kahvemi de yapıp e, uzanacağım. Dizimi izleyeceğim. Üşüyorum, donuyorum. Kazak var. Hırka var. Üstüme yine bir bu şey e, sabahlığım var. Isıtmam lazım kendime. Bugün böyle. Bugün pek bir şey yok arkadaşlar. Akşama da herhalde büyük ihtimal e, dışarı çıkacağız. Doğum günü yemeğini çıkaracak kocam beni. Akşam yemeğe çıkarız. Bugün yemek de yapmıyorum. Çok mutluyum. Evet. Böyle durumlar. Şöyle bir açılış yapayım size dedim. Kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Şöyle biraz salatalık domates de keseyim. Şu şeyimi de hazırlayayım. Tostumu. O pişsin. Böyle. Bir şey var mı başka diyeceğim? Yok. Doğum günüm bugün benim. Şaka şaka. Hadi tamam. Ben kahvaltımı hazırlıyorum. Sonra yine görüşürüz. Bakın kızlarımın hediyesi. Bunu Esna yapmış. Annem doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Bu size öpücük vermiş. Buradan da Hinan, Hinen Şaven yapmış. Aç diyor. Sonra bunun içine hediye koymuş küçük. Sonra buraya da Alles Gute zum Geburtstag, liebe Damla und Anne und Mama. <laughs> Hepsini söylemiş güya Türkçeden Almancadan adımı da yazmış. Ee, Eslina, Damla, Yüksel, Hafsa. Kalp yapmış. Kuzum benim. Bu Eslina'mın. Bu da Hafsişimin. Bu benmişim arkadaşlar. İnanmıyorum. Çocuğumun gözünde böyle bir tipte miyim ben acaba? <laughs> Çal yapmış bir de bakın. Bu da ablasıymış. Bu da kendisiymiş. Babasını yapmaya fırsatı olmamış. Ee, zamanı yetişmemiş. Öyle söyledi. Bir de bunu yapmış. Fıstıklarım benim. Böyle bir doğum günü hediyesi aldım. Şimdi bunu kaldırıyoruz. Ve tostumu hazırlıyorum ben. Şöyle koydum. Bu pişsin. Şuraya da şöyle biraz salatalık domates keseyim. Vallahi ısınmam lazım. Kahve içmeyeceğim. Kendime şöyle sallama çay yaptım. Yapıyorum. Sıcak sıcak içeyim. Şimdi bir kendime çay demlemek istemedim. Şöyle. Demlensin bu. Kahvaltım da hazır. Tostumu hazırladım. Hadi bana afiyet olsun. Dizimi de açtım. Dizimi izleyeceğim şimdi. Şu başım ağrısı umarım geçer. Beni bugün bayağı etkilemez. Çatal da alayım. Hadi bakalım. Saat şu an üçü on geçiyor. Benim tipime bakın arkadaşlar. otuz bir yaş sendromuna girdim. Ee, size en son sabah çekim yaptım. Ondan beri çekim yapmıyorum. Çünkü baş ağrısıyla uğraşıyorum. Başım ağrıyor. Sabah bir hap yuttum. Uzandım biraz uyumuşsun. Kalktım hala geçmemiş. İkinci hapı biraz önce yuttum.
Biraz önce de ablamla telefonla konuştuk. Ee, o anda aklıma geldi. Kahve içmedim ben. Ben en son sabah saat yedide kahve içmiştim. Onunla duruyorum. Normalde ikinciyi içerdim. Onu içmediğimi fark ettim. Bakın hemen kendime kahve yaptım. Hemen de içtim bunu. Sanki biraz gözümün önü açıldı. Kahve eksikliğim varmış. Artık bir de ağrı kesicinin de etkisi olmuştur tabii ki. Biraz kendime geldim, iyiyim. Şimdi birazdan hazırlanıp çıkacağım. Kızları alacağım. Eve gelelim. Yüksel falan işten gelsin. Ondan sonra hazırlanıp yemeğe gideceğiz. Eğer bu kötü ağrı geçmeseydi ben gidemezdim. Çünkü hiçbir tadı almazdım. Ama gideceğim. O yemeğe gideceğim. <laughs> Çünkü evde yemek yok. <laughs> Mecbur yine yapacağım evde yemek. Telefonu elimde tutuyorum ya, titriyor telefon da elimde. Evet böyle. Kızları alayım ben geleyim. Hazırlanalım. Akşam namazını kılar, ondan sonra çıkarız. Yemeğimizi yiyelim. Şöyle doğum günü yemeği yiyelim. Ablam ne diyor bana biliyor musun? Senin diyor psikolojin bozulmuş diyor. otuz bir yaş sendromuna girmişsin diyor. Yo, ben hiç sendromda değilim. İyiyim ben. Evet iyiyim. Hadi. Ve doğum günü çocuğu hazır arkadaşlar. Hazırlandım. Ee, Yüksel üstünü giyiniyor. Ondan sonra çıkacağız. İçime body giydim. Kazak giydim. Ee, yemekten sonra belki Christkindlmarkt'ta Noel pazarına gideriz diye düşündük. O yüzden e, soğuk olur, üşümeyelim diye e, iyice sıkıca giydim. Kızlar da giydirdim. Çorap da giydirdim. Ve gidiyoruz doğum günü çocuğunun yemeğine. Doğum günü yemeğine gidiyoruz. Kocam beni yemeğe çıkarıyor arkadaşlar. Ama nereye gideceğiz hala bilmiyoruz. Bir onuncu Viyana'ya varalım. Orada muhakkak illa bir yeri bulur. E, canımız çeker gireriz. Kurt gibi acıktım bugün. Sadece sabahki tostla duruyorum. Bir şey yemedim. O yüzden bayağı açım. Hadi bakalım biz çıkıyoruz. Görüşürüz sonra. Ve biz çıktık arkadaşlar. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Acıktın mı Eslina? Kızlara da iyice sıkı sıkı giydirdim. Şallarını, eldivenlerini, şapkalarını aldık. Sonra Christkindlmarkt'a gideceğiz. Ee, birinci Viyana'dakine. Açılmış. Tam sezonunda yani zamanında gidince çok kalabalık oluyor. Biraz bu sene erken gidelim dedik.
Anne bastığın yerlere gidecek mi?
Bugün de çıkmışken oralara gideriz artık.
Anne bastığın yerlere de gidecek mi?
Nereye?
Bastığın yerlere.
Açıksa, evet. Açıksa gidin, tamam mı? Ama bugün benim doğum günüm. Niye sizin gezmenize gidiyoruz? Şaka şaka gidelim. Açıksa tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım. Büyük ihtimal, e, ihtimal şeye gideceğiz arkadaşlar. E, birinci ama onuncu Viyana'da yeni açılan bir e, Türk e, restoranı var. Kulu Konya restoranı. Pide ve ızgara çeşitleri var.
Anne o Christmas.
Buradan Konyalı e, takipçilerime sesleniyorum. Sizin mekanınıza gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Bakalım ne yiyeceğiz. Yüksel zaten büyük ihtimal pide yiyecek. Ben de bakayım neler varmış menülerinde.
Anne o Biz de em, ben de Christmas ama Christmas.
Anne uze.
Önce yemek yemeye.
Ben de arkadaşlar ne yiyeceğim biliyor musun?
Ne?
Kanatla, normalde ben el diyorum. Kanatla, çünkü elen. Kanatla bir de pilav.
Evet. Hafsa da kanatla pomes mi?
En sevdiğim yemek. Ben diyorum.
Ha, sen de söyle.
Ben de elet kanat demek. Ellemiyoruz ya. Kanat, elet, elet ve kanat, kanat, bir de patates ve gipsa.
Tamam. Evet. Sonunda söyleyebildi.
Ben ketçapsız.
Çok.
Yüksel sen ne yiyeceksin?
Yemekten sonra da Christmas. Anne pide.
Pide.
Sonra da yemek yediğimizde Christmas'ta da pastane şöyle böyle şey var ya, chips bir de böyle pommes.
Patates cipsi, evet.
Bir de şöyle krasbük var ya böyle yiyor.
Heh.
Bir de kastane dedim. Ve en sevdiği en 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 elmalı şeker.
Elma şeker.
Benim de en sevdiğim oradaki şu küçük patates yuvarlık var. Ama
Tamam.
Ben ondan hepsini yiyeceğim.
daha çok seviyorum.
Çocuklarımın konuşası varmış bugün arkadaşlar.
Hepsini yiyeceğim orada ben.
Hadi bakalım. Yemekten sonra ne kadar yiyeceğinizi göreceğim.
Okulda çok heyecanlıydım.
Ama belki yerim çünkü aç olma.
Okulda ben bir de çok heyecanlıyım.
Ah, İnşallah üşümeyiz. Hadi bakalım gidelim.
Ben. Ve anne.
onuncu Viyana'dayız arkadaşlar. Arabayı bırakıp yürüme mesafesinde bile donduk. Çok soğuk bugün benim şansıma. Bayağı ayaz var. Şu onuncu Viyana'yı şu an etrafını çekebilsem size var ya, insanlar hep dışarıda. Evet. Daha bir de boş hali burada değil mi? Evet. Evet, şimdi restorana doğru gidiyoruz. Burası da bir inşaatmış bakın. Ee, Kulu şuraya geleceğiz, gireceğiz. Bir yemeğimizi yiyelim bakalım. Bayağı acıktık. Hadi biz giriyoruz. Kızlar dondular. Burası yeni açıldı. Hiç oturmadan <laughs> geri kalktık arkadaşlar. Çünkü pek içime sinmedi. Bildiğimiz yerden şaşmayalım dedik. <laughs> Biz yine aynı gittiğimiz yere damağa gidiyoruz. Ee, en çok sevdiğim, en beğendiğim yer e, Türk lokantalarının, restoranlarının Damak. Oraya gidelim dedik. Burger yiyelim dedik. Onda da kızlar istemediler. Ee, onlar kanat yiyeceklermiş. Geri çıktık, damağa gidiyoruz. Bardakları bile anlamadım da pet bardaklarıyla veriyorlar sanki. Oturup da sipariş de vermiyorsunuz. Kasadan önce sipariş veriyorsunuz, ödüyorsunuz, ondan sonra oturuyorsunuz. Değişik bir sistemleri vardı. Neyse hadi biz gidelim. Feci dondum.
Bak şimdi. Bu kurunca bak. Dubai. Thank.
Yemekten kalktık arkadaşlar. Şu an ay, acayip mayıştım, ısındım arabada. Bakın rengarenk.
Ben de tam geldim.
Viyana'nın en büyük e, Noel pazarına geldik. Christkindlmarkt, Rathaus'tayız. Hemen dibinde de bakın Yüksel'in e, şeyi var, garajı var. Çalıştığı garajlardan birisi. Buraya serbest park edebiliyoruz. O yüzden hemen direkt buraya girdik. Yukarı çıkınca size de çekim yapacağım. Ve geldik arkadaşlar, şu an girişteyiz. Wiener Christkindlmarkt'tayız. Burası en rengarenk yerlerden birisi. Hadi girelim. Gelin.
Şimdi şöyle bir turlayacağız. Şuradan mı başlayalım? Şu taraftan mı? Bu da bizim herhalde ilk ve son gelişimiz <laughs> olur buraya bu senelik. Şöyle renkli renkli olması çok hoş duruyor. Yemek de yedik fazla da artı aslında yerimiz yok da. Bakalım bakalım. Bizimkiler de burada. Babaların elini tutuyorlar. Yine de kalabalık bayağı. Ben de hatırlayamadım. Burada geçen sene galiba burada çocuk bölümü vardı. Şey yapmak için. Ee, şurada yazıyor mu ki? Plana bakalım gelin. Daha paten de sürebiliyorsunuz. Bakın. Ayakkabılar da alabiliyorsunuz. Şimdi biz o şey yerini arıyoruz. Aha dur şu oraya soralım gel. Kestanemizi ve patatesimizi aldık. Hafsa kestane istedi. Esna da patates. Güzel mi? Güzel mi Esna? Esna sarımsak sosu istemedi ama. Niye, o daha güzel oluyor sarımsak sosla. Sen de mi sevmiyorsun onu onunla? Hadi kestaneyi ben de yiyeceğim şimdi. Dolu dolu standlar var arkadaşlar. Alışveriş falan da yapabilirsiniz. Aa, burada tatlılar varmış. Şunlardan kızlar istiyordu. Neler varmış? O değil herhalde bundan istedikleri. Tamam. Bundan yiyeceğim arkadaşlar. Kokoslu şekerli alacağım. Ee, seçebiliyorsunuz. Zimtzucker var, vanilli Zucker var, Nusszucker var, bir de kokos Zucker var. Ben kokoslu istedim. Ondan alacağız. Şimdi bunu deneyeceğiz.
O da ben deneyeyim.
Kokoslu aldık.
O da ben deneyeyim mi?
Tarçın da varmış da.
O da ben deneyeceğim.
Ay çıkmadı. Bunu nasıl çıkaracağım?
Anne o da ben denemeyeceğim.
Dene.
Arkadaşlar o da ben yiyorum.
Neyse bölerek deneyelim ya.
Hiç.
Al. Şöyle.
Anne ben.
Al. Telefonum düşmez inşallah. Al. Güzel değil mi? Al.
Hayır. Çok değil ısıracağım sana.
Aa.
Hani kokos nerede?
Var güzel değil mi? Ben de sevdim.
Anladım. Sen nasıl sevdin?
Yani
Sevdin mi?
Hı, Eflin o çok güzel.
Aa, ben sevdim. Çok güzel.
Isır çok güzel annem.
Ama
Tadına küçük bir bak. Sen babanı
buradan istiyorum.
Hafsa'yla biz sevdik değil mi Hafsa? Siz yemeyin. Bu kız zaten tatlıyı hiç sevmiyor.
en güzel, en güzel,
Eflin mendil.
en güzel neresi arkadaşlar biliyor musun? Islak. Durun gidelim.
Evet. Hmm.
Arkadaşlar içini ben daha dur. Ha, sen nereni beğendin?
Hafsa'yla biz tatlıcıyız.
Arkadaşlar ben ben ikisini iki tane.
Niye mi böyle şey?
Evet. Siz de var ya ya. Baba ne yaptın? Buyur anneannem.
Sen düşürdün, ben düşürdüm. Senin kafan.
Annem, biz annemler arkadaşlar annemden biz ne olduk biliyor musun? İş, tatlı işi olmadık, tatlı işi oldu.
Evet.
Benim, benim tatlılarımız çok güzel.
Elini ağrı.
Sonra yiyeyim.
Soğarsa yiyemezsin.
Ben bir tane alayım.
Şimdi başka bir şey yiyemem.
Bir tane alayım sana göre.
Yiyemezsin. At çantanı.
Hadi kapat videoyu, kapat.
Suyum.
Hangisini istiyorsunuz? Marshmallow mu, çilek mi?
Evet. Marshmallow.
Ve artık eve dönüş vakti geldi arkadaşlar. Benim tipim kaymış hiç. <laughs> Çok soğuk diye bir de atkı falan var. Rahatsız olduk.
Ama
Evet, şimdi artık eve gidiyoruz. Bir doğum günün sonuna geldik. Güzel vakit geçirdik. Güzel eğlendik. Yarın da annemlerle ablamlar gelecek.
şimdi uyuyorsa zaten kutu kutu azlar.
Yarın da onlarla birlikte olacağız inşallah. Bugünlük kapanış yapıyorum canlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın diğer videolarda görüşmek üzere. Güle güle.
Güle güle.
Bay bay.
Güle güle.